Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size makinede düğme nasıl dikilir onu anlatacağım. Yani genel olarak her makinenin içinden düğme dikme ayağı çıkar, böyle mavi uçlu ve hiç kimse bu ayağı kullanmaz. Veya ne ayağı olduğunu kimse az çok tahmin etmez, bilmez yani. Ben size bu düğme dikme ayağını, size makinede düğme nasıl dikilir onu anlatacağım bugün. İlk önce olarak makinemize her zamanki gibi ayağımızı yerleştiriyoruz. Baskı ayağını kaldırıyoruz. Bu melin içine baskı ayağımızı oturtturduğumuz zaman ayağımızı yerleştirmiş oluyoruz. Kumaşımızı yerleştiriyoruz ve düğmemizi yerleştiriyoruz. Düğmemizi bu baskı ayağının altına yerleştirip baskı ayağını indiriyoruz. Genel olarak yani eğer makineniz mekanik ve yarı mekanik veya otomatik bir makine ise düğme dikme işareti vardır. Oradan düğme dikmeyi ayarlayabilirsiniz. Ama böyle düz, basit bir makine ise zikzak ayarına getireceksiniz. Düğme deliğinin içine ilk önce şöyle iğnemizi yerleştiriyoruz. İğneyi yerleştirdim. Düğmeyi baskı ayağın altına göre şöyle düğme, iğneyi yerleştirdim. İğneyi yerleştirdikten sonra baskı ayağını indirdim. Zikzak ayarına getiriyorum. Zikzak ayarına getiriyorum makineyi. Buradan düğmenizin kalınlığına veya inceliğine göre zikzağı buradan ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi deneyeceğim hangi zikzak oluyor. Bu biraz, bu getirdiğim zikzak biraz bakın büyük. Tam oldu aslında. Bu şekilde yerleştirdim. Oldu ve dikiyorum. Pedalıma basıyorum, makineyi çalıştırıyorum. Böyle yapıncası bitiyor. Ama mutlaka düğmenize göre deneyin. Mesela şu ayara getirirsem bakın düğmeye iğnemiz çarpıyor. Bu sefer çalıştırdığınızda iğneniz kırılır, düğmeyi dikemezsiniz, yapamadım dersiniz. O yüzden mutlaka düğmenize göre zikzak ayarını ayarlayın. Zikzak genişliğini, sıklığını mutlaka ayarlayın dikmeden önce. Pedalı makinenin baskı ayağını kaldırdım. İğne yukarıda. Çekiyorum. İpliği kestim. Düğmeyi diktikten sonra bu şekilde bırakırsanız düğmeniz kullanırken belli bir süre sonra haliyle dikişler sökülecek. O yüzden şöyle üstteki ipi de alta çekip üstteki dikiş ipini alta çekiyoruz. Sonrasında alttan çektiğimiz iple birlikte şöyle düğüm atıyoruz. Bu sefer ipliğiniz şu fazla olan ipim kesinlikle düğmenizde kopmaz, sökülme meydana gelmez. Böyle daha pratik bir şekilde bütün düğmelerinizi dikebilirsiniz.